Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizler de durağımız olan Kayseri'den seslenmeye devam ediyoruz sizlere. Ve şimdi yine farklı bir sektör, farklı bir firmanın konuğuyuz. Tabii ki bir lezzet köşesinin, bir lezzet durağının konuğuyuz. Pide Sarayı'ndayız. Yanımızda da işletmemizin sahibi Sayın Hakan Taşdemir bulunmakta. Merhaba.
Merhabalar.
Evet Hakan Bey, öncelikle Pide Sarayı'nı tanımak, tanımayanlara da tanıştırmak istiyoruz. Buyurun.
Pide Sarayı yaklaşık 2 senedir faaliyet gösteren ve yöresel lezzetleri tamamen bünyesinde barındıran 9 kişilik ekibiyle Kayseri'de geniş bir kitleye sahip olan farklı bir lezzet durağıdır.
Evet, gerçekten de öyle. Farklı bir lezzet durağı. Çünkü pide yapılır ama herkes lezzetli pide yapamaz.
Mutlaka tabii.
Mutlaka ki bunun lezzetinde ya da hamurunda farklılıklar vardır.
Mutlaka tabii.
Bütün bunları konuşacağız, anlatacağız. Ama öncelikle Pide Sarayı'na yönelik birkaç sorumuz daha var.
Tabii buyurun.
Pide Sarayı aslında çok çok uzun yıllardır hizmet vermekte ama yeni yerinde bu kadar zaman içerisinde hizmetine devam etmekte.
Doğrudur. Hı hı.
Yeni yerinizin fiziki yapısından biraz bahsedelim istiyorum ben. Kaç metrekaredir ve bir çırpıda kaç misafirinizi ağırlayabiliyorsunuz?
Yeni yerimiz 135 metrekaredir. Tek seferde 40 kişiye burada hizmet verebilecek kapasiteye sahibiz. Aynı zamanda toplu, düğün, nişan, sünnet vesaire bu tarz yemekleri de dilerseniz yerinde ya da burada ağırlayabilecek kadar bir potansiyelimiz var, mevcuttur.
Evet, bu da yine sizin bir ayrıcalığınız olsa gerek. Çünkü toplu yemeklerde, özel günlerde bu hizmeti vermek hakikaten de çok büyük bir maharet ve başarı gerektirmekte.
Yalnız bizim hizmet anlayışımız sadece toplu siparişler derken hani illaki sayısı çok yüksek olacak diye bir şey yoktur bizim için. Tamamen müşteri memnuniyeti. Yani insanlar ayağıma yemek gelsin ama işte 20 lira 10 lira neyse işte fazla vereyim diye düşünüyorlar ama bizde o yok. Bir lahmacun daha istenmiş olsa biz onu memnun etmek babında gönderiyoruz.
Evet, gerçekten bu tam bir hizmet anlayışı. Öyleyse sizin paket servisiniz de var.
Hı hı, tabii.
Evet.
Paket servisimiz de var bizim. İki motor bir araçla Kayseri'nin her yerine paket servisimiz var.
Evet, bu da yine bir ayrıcalık. Peki hangi saatler arasında burada hizmet vermektesiniz?
Sabah 10'dan akşam 11'e kadar hizmet vermekteyiz.
Oldukça uzun saatler.
Evet.
Öyleyse burada pide ile sabah kahvaltısına başlanabiliyor.
Tabii.
Harika.
Farklı yöresel lezzetlerimiz derken sadece Kayseri yöresine ait değil. Ege yöresinden, İşte Karadeniz yöresinden, İç Anadolu yöresinden çok çok farklı lezzetlerimiz var. Hatay'dan çok meşhur künefesi zaten biliyorsunuzdur.
Evet.
Hatay'ın künefesi çok meşhurdur. Künefemiz de en az oradaki kadar güzel ve nezihtir.
Harika. Öyleyse hadi geçelim menüye diyorum. Ben menümüzde neler var bunları tek tek sıralayın bakalım bize.
Menümüzü ben fırınla başlayayım isterseniz.
Evet.
Vazgeçilmezimiz lahmacun. Bizim için burada çok önemli bir yer tutuyor. Lahmacun kıymalı, işte kuşbaşılı, kaşarlı, sucuklu, Mevlana, peynirli, ıspanaklı, patatesli, Karadeniz pide, dönerli pide, saray pide, karışık pide, yani envai pide çeşitimiz var. Bizim 25 kalem pide çeşitimiz var burada.
Evet, pideye dair ne varsa her şey var.
Her şey var. Her şey var.
Peki bunların dışında?
O yüzden ismimiz de Pide Sarayı.
Evet, gerçekten de öyle.
O yüzden ismimiz de Pide Sarayı.
Bunların dışında tavalar var.
Tabii tava yemeklerimiz de var.
Neler var?
Tava yemeklerimiz işte Kayseri tava var.
Hı hı.
Mantarlı et, mantarlı tavuk, yaprak kebabı, kaşarlı köfte, kiremitte köfte, saç kavurma gibi tava yemeklerimiz de mevcut.
Her şey var.
Her şey var.
Fast food'a yönelik pizzalarınız var.
Pizzalarımız var.
Sıcak soğuk içecekleriniz var.
Sıcak soğuk içeceklerimiz var ve çok nezih bir künefemiz var. Tek tatlı satıyoruz, o da künefe diyoruz.
İlle de künefe diyorsunuz.
İlle de künefe, başka tatlı yok diyoruz.
Öyleyse biz de bu güzel sohbeti, bu lezzetli tatlı sohbeti künefeyle kapatalım diyoruz. Künefemizin başına gidelim diyoruz. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Kayseri'den seslendik sizlere ve Hatay'ın meşhur künefesini Kayseri'de Pide Sarayı'nda 41 çeşit pide ile birlikte en lezzetli yiyeceğiniz yer olarak gösterebiliriz size. Ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.